Fenerbahçe'nin Feyenoord ile oynadığı maçta sakatlık yaşayan üç futbolcu ile ilgili son durum belli oldu. Mert Müldür'ün ameliyat olacağı bildirilirken Sofyan Amrabat ve Jhon Duran'ın son durumu da aktarıldı. İşte detaylar. Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu rövanş maçında Kadıköy'de Feyenoord'u beş ila iki mağlup etti ve play-off turuna yükselmeyi başardı. Sarı lacivertli takım, play-off'ta Portekiz devi Benfica ile eşleşti. İki takım arasındaki ilk maç yirmi Ağustos'ta Kadıköy'de, rövanş ise yirmi yedi Ağustos'ta Portekiz'de oynanacak. Feyenoord maçında üç sakatlık, öte yandan Fenerbahçe'nin dün akşam Feyenoord ile oynadığı karşılaşmada üç sakatlık birden yaşandı. Öncelikle Jhon Duran ve Sofyan Amrabat'ın hafif sakatlıkları oldu. Amrabat için M R A gerek duyulmadığı bildirilirken, Jhon Duran'ın sadece kramp problemi yaşadığı ve durumunun iyi olduğu aktarıldı. Mert Müldür ameliyat olacak. Mert Müldür için ise durumun farklı olduğu anlaşıldı. Fenerbahçe'nin savunma oyuncusunun omzunda daha önce bir hasar olduğu ve bu hasarın daha da genişlediği bildirildi. Operasyonun gerekli olduğu, tarihi için ise bir karar verileceği aktarıldı. Öte yandan milli futbolcunun, ameliyata kadar forma giyebileceği de gelen bilgiler arasında.